Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Volcano Block serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Lakin bu sefer bölüm arasında ben biraz çalıştım. Onu size söyleyeyim. Ee, biraz malzeme topladım. Mesela şu arkadaşımızda bu Rotary Grinder'da biraz gravel yaptım. Sand yaptım. Şu anda ne oluyor? Şu anda da biraz sand oluyor. Arkadaşlar bunun mantığı şöyle çalışıyor. Ee, bunun altındaki alet buna ısı veriyor. Bu seksen derece ısıyı alıyor. Üstüne altmış dört derece olarak tekrar çıkartıyor. Yani çalıştığı zaman, e, yaklaşık on altı derece ısıyı kullanıyor. Yukarıya altmış dört oldu. Bunun üzerine ekleye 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 makinaları koyabileceğiz diye düşünüyorum. Bir diğeri, şuradakilerin hepsini bu Normie Seed yaptım. Bundan farklı farklı ürünler geliyor. Gayet güzel oldu. Bayağı bir odun topladım. Şuradaki taşlarımızı, taş biriktirme yerimizi şu kenara aldım arkadaşlar. Çünkü ben burada shiftledikçe oradan taşlar fışkırıyordu. Hiç gerek yok. Onları da kaldırdım. Şuraya yeni bir alan oluşturup buraya depolama yapacağım. Artık odunumuz olduğuna göre biz draw'lar yapabiliriz. Şöyle draw modunu kullanabiliriz arkadaşlar. Hmm, bunun için biraz çalışacağım. Mesela sandık yapımına bakayım. Kolay, sıkıntı yok. Lakin ki tek sıkıntımız şu odunu yapmakta. Bu odunu yapabilmek için Heat Sawmill denilen arkadaşa ihtiyacımız var. Şimdi zaten görevlerimizden biri de buydu yanılmıyorsam, aynen Heat Sawmill'i yapacağız şimdi. Bunun için cutter'lara ihtiyacımız var. Cutter için de flint'e ihtiyacımız var. Flint için de aynen şu şekilde bizim şeyleri ezmemiz lazım. Gravel'larımızı, şöyle çakıllarımızı dokuz tane yapacağım. Bir ezmemiz lazım arkadaşlar. Şuradan ezicimizi bir kenara alayım. Hmm, şuraya atalım. Pıt. Buradan flintlerimizi yaptık. on üç tane çıktı. Gayet güzel. Daha sonra şu pink composite bricklerden ben hali hazırda yapmıştım. Şimdi cutter yapacağız. Şundan bize bir, iki, bir, iki, üç tane lazım. Heat Sawmill. Hmm. Şu arkadaştan ihtiyacımız var. Bundan da bir tane yaptık. Gayet güzel. Şimdi eğer tahminlerim doğruysa Muscle Bread, Grid Vase. Güzel. Tahminlerim doğruysa ben bu arkadaşı bunun üstüne koyduğum zaman bu da çalışacak. Aynen. seksen derece giriyor buna da. Güzel. Çünkü neden? Burası durdu. Burası bittiği için enerji gelmeye devam ediyor. Bunun için de odunlarımızı çevirebiliriz. Şuradan bayağı bir odun kestim. Bunları alalım. Ee, şuraya atalım. Bu da yine altmış dört çıkartıyor. Acaba aşağıya da koyduğum zaman çalışmaya devam edecek mi? Bir de bunu test etmek istiyorum. Buradan biraz daha taş alalım. Mesela gravel'a dönüştürsün. İkisi bir arada çalışırken üst kattaki yavaşlar mı? Şimdi buna altmış dört giriyor. Buraya altmış dört geldi. Lakin altmış dört buna yetmiyor. Tüh. Çok da bir faydası olmuyor o zaman. Tamam, bunun ısı dağıtım olayını daha kolaylaştırabileceğimiz bir mekanizma yapmamız lazım. Şöyle bir bakayım. Tamam. Güzel. Tamam, burası biraz odunlarımızı parçalasın o zaman. Şimdi onu hallettik. Daha sonra bizden wooden crate yapmamızı istiyor. Bunu da yapabilecek malzemeyi toplamış olduk zaten, şuradan alalım. Şimdi wooden crate için öncelikle bize bir tane sandık lazım. Sonra şuradan odunlar lazım. dört tane. Bu wooden crate acaba daha mı fazla yer alıyor, bir bakalım. Wooden crate. Pıt tıp. Bir tane de hediye olarak verecek. Bir bakalım bunlar nasıl bir şeymiş. Şurada bir test edelim. Bunlar bizim drumlara mı benziyorlar acaba? Şuradan biraz alalım. Aynen. Bu şekilde. Aha. İçine koyabiliyormuşuz. yirmi beş stack buraya attık. Güzel, tamam. Bunları bu iş için ben kullanabilirim. Alırken e hayda. Şöyle koy. E, içinden nasıl alacağız bunları? Ben seni sevmedim. Şu şekilde. Hmm. Grup gruba bence storage drawer'lar daha iyi. Neyse. Seni şöyle bir koyalım. Seni de şöyle bir koyalım. Biz bunları storage drawer'lara çevirelim. Çok daha mantıklı olacaktır. Şimdi sandık yapabilmem için şuradan bir bakayım. Ben mesela şu odunları direkt çeviremiyorsunuz arkadaşlar. Lakin şöyle sandık yapabiliyor musunuz? Bunu da yapamıyorsunuz. Tüh. O zaman bol bol sandık yapacağız. Şuradan da bol bol odun alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bunları otomatize edebilir miyiz daha sonra? Şuradan biraz daha odun bırakayım ben buraya.
Şimdi draw'ları yapalım. Şöyle yapıp balance grid yaptığımız zaman üç tane büyük versiyondan yaptık. Tamam, büyük versiyonlara da ihtiyacımız var. Şöyle, şöyle ve şöyle. Gel bakayım sevimsiz. Şunları hiç sevmedim. Bunu direkt kırsam parçalanıyor mu? Baltamız var mı? Baltamız da yok. Muhteşemiz. Ee, bir tane balta yapalım. Bunları direkt böyle alabiliyoruz. Güzel. Ben direkt bunları atacağım arkadaşlar. Tamam, bunların üzerinde isimleri falan yazıyor ama ben sevmedim. Aynen şöyle üç tane alalım. Bir tane balta yapalım kendimize. Şöyle şöyle. Sizi kusura bakmayın ama dediğim gibi beğenmediğim için şöyle çöpe gönderiyorum. Şimdi bunun içine başka odunlarımızı koyalım. Tık tık. Dediğim gibi buraya bir depolama alanı oluşturalım. Lakin benim daha fazla oduna ihtiyacım var. Şöyle bir aldım. üç tane değil altı tane daha büyük yapalım. altı tane daha büyük yapabilmemiz için bundan bir al. Şöyle yaparsak altı tane daha büyükten elimizde olmuş olur. Bunun içine de diğer malzemelerimizi koyarız. Tamamdır. Şimdi mesela şuradan gravel'lar buraya. Ondan sonra bunlar kütüklerimizi koyalım. Başka? Şöyle üzerimizi derleyip toparlayabilecek şekilde pıt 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 pıt. Ve taşlar, pişmiş taşlar. Onları da yukarı. Şu da böyle. Başka neyimiz çok? Şu buğdaylar buğdaylar için ayrı yerler yapacağım. Dediğim gibi bunun için ben biraz daha burada kütük üretelim. Şunları bir topla. Ee, şuradan arkadaşı bir destekleyelim. Tamamdır. Onlar biriksinler. Biz diğer görevlerimizden yolumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz yine ben üstümü boşaltayım. Flintler falan. Güzel. Şimdi odun şuraya, kütük şuraya. Ve karnımızı doyuralım.
Huh, güzel güzel. Yavaş yavaş ortamı tutturmaya başlıyoruz. Şimdi şurada boru varmış. Pipe. Pipe'ları yapabilmek için tahtaya ve oduna ihtiyacımız var. Tamam. Şimdi tahta bir, iki tane, iki, üç, dört. Şu şekilde pipe'ları yapabiliriz. Fluid pipe, item pipe, normal pipe. Bu değil mi yapmamızı istediği? Aynen. Şöyle bir yaptım. Mesela bu çalışıyor mu direkt? Ne işe yarıyor? Direkt buna bağlanmıyor. Ama bunlara bağlanıyor. Şuna bağlanmıyor. Ne anladım ben o işten? Bunlardan galiba item pipe ve diğer pipe'ları yapabileceğiz. Bakayım. sekiz tane istiyor. Evet. Tamam. Şimdi sekiz tane için bir, iki, üç, dört, bir, iki. Şöyle bir pipe'ımızı yapalım. Pöf. Bu ne? Saçmalamışsın. Calamity Plank. Rive Calamity Blend. Ya bırak Allah aşkına. sekiz tane daha pipe var. E bu pipe'lar ne işe yarıyor kardeşim? Üretimde işimize yaramıyorsa. Bunu da hallettik. Şurada bir tane daha seed'imiz var yapmamız gereken. Kırmızı ve sarılardan yapacağız. Bunu da bence bir halledelim. Şöyle sarı renklerden de aldık. Neyimiz eksik? Şu diğer seed'den eksik. Şundan lazım. Bir tane de sarı boya yeterince gelmemiş. Bir. Şimdi sarı boya, kırmızı boya. Şuradaki üretim yerimize gelelim. Sarıları attım. Kırmızıları attım. Ve seed attım. Özel seed'imiz de geldi. Bunu oha. Şöyle bir büyütmeyi deneyelim. Kendisi gaz çıkarınca büyüyor mu acaba? Görevi bir alalım da. Four glass yapmamız gerekiyormuş bundan. Tamam. Acaba gazla büyümüyor mu bunlar? İlla bone meal'layacağız mı? Bazılarını biliyorsunuz bone meal'lamadan olmuyor arkadaşlar. Grown with bone meal diyor. Tamam. O zaman bone meal'larımızı getirelim.
Buradan aldım. Yine üzerim pisliklerle doluyor. Ayrıca şunu da çalıştırmayı unutmamam lazım. Şöyle arada bunu boşaltalım. Pipe'lar çalışsaydı bunu pipe'larla yapacaktım ama çalışmadı ne yazık ki. Ne oldu? Ne oluyor ya? Bu nasıl bir iştir? Time Dust. Güzel. Büyük ihtimal bunu yapmak için Time Dust. dört tane yapmamızı istiyor. O zaman burayı biraz daha bone meal'layacağız. Geriye doğru büyüyor, değil mi? dört. Tamam. dört tane Zamazingo'dan elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu tarafı da hallettik. Şimdi Unfleabing Tube. Buna daha önce bakmıştık ama bir dakika, orası bir dursun. Oraya gelmeden önce şurada ne var? Spawn Straw Golem. Pumpkin lazım bize. Pumpkin seed'imiz var mı? Pumpkin, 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 pumpkin yok. Pekala, pumpkin nasıl yapabiliriz? Bir ona bakalım. Bunlar galiba otomatik toplama arkadaşlarıymış. Friendly'ler. Unfortunately, but can lots of trouble. Try fencing them. Keep them task. Şöyle. Hmm. Pumpkin seed. Pumpkin slice. Ve seed drying paper. Botanya ile yapabiliyoruz. Çimenleri kırdığımız zaman toplayabiliyormuşuz. Ya da chemical versiyonu. Ben biz bir sürü çimen kırdık. Seedlerin içinde yok mu? Var. Şuraya arkadaşlar bir iki tane pumpkin ekelim. Bunlar da büyüye dursunlar. Tamamdır. Şunları bir at. Bunları ben sonra ayıklayacağım zaten. Şöyle bir üstümüz boşalsın. Bunlar da gitti. Gayet güzel. Şimdi odunlarımızı bir temizleyelim tekrar. Buradan bir al. Biraz daha sandık yapalım. Ve draw'lardan ikili versiyonlara başlayalım. Hmm, şu. sekiz tane de bundan yaptık. Ürünlerimizi koymak için. Şöyle. Tamam. Burası da hazır. Şimdi öncelikle buradaki seedleri alacağım. Ve buğdaylar.
Bunlar baya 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 yer kaplıyor. Ben de şunlar buraya. Oha. O kadar çok ki yetmedi. Seedlerin bir kısmı ne yazık ki lavda yanacaklar. Sonra şu Normia seedlerden çok var elimde. Bunlar dursun. Buradan karpuz, patates, odun, sugarcane, mesela ip. Güzel. Hmm, elmaya gerek var mı? Elmaya gerek yok. Şunu da bir alalım. Bunlar da bizim diğer seedlerimizden çıkıyor. Şimdi karpuz. Sonra havuç. Beetroot. Patates. Bunlar hep bizim besin kaynaklarımız. Buradan ağaçları koydum. Tamamdır. E, taşların yeri doldu mu? Vallahi taşlar dolmuş arkadaşlar. O zaman size güle güle. Şeker kamışları. Tamamdır. Bunları da yerine yerleştirmiş oldum. Şu seedlere bir yer bulalım. Bunlar da çok fazla çıkacak. Hatta bunları şöyle ben büyük alana koyacağım. Çünkü şurada kullanıyorum bunları. Bunlardan büyüyenleri... Hoppa. Şöyle bir shiftlesem şunlar da büyür mü acaba? Aynen, bunlar da büyüyor. Güzel. Pumpkin yapabilmem için şunları da shiftleyeyim. Şöyle. Büyüyün bakayım kardeşim. Bu ne kadar? Bak mesela bu büyüdü. Bu da büyüdü. Bu da büyüdü. Tamam. Bunlar artık birer pumpkin verirler bana. Tamamdır. Odunlarımızın durumuna bir daha bir bakalım. Şöyle bir aldık. Güzel, bayağı odun elde edebiliyoruz. Niye buraya koymuşuz? Bu sawdust'lar ne işe yarıyor acaba? Bunların da bir kullanışına bakalım mı? Enriched fuel yapabiliyormuşuz. Carbon dust'la. Başka yapıştırıcıyla particle board, clay ile particle board denilen zamazingolardan yapabiliyoruz. Onlar da ne işe yarıyor artık öğreneceğiz. Bu da tamam. Şöyle bir attım. Şimdi nereden ilerleyelim? Log mallet. Tetra crafting table. Hmm. Odun ve çubuk. Şimdi yanılmıyorsam şunu bir kapatacağım. Şuradan da biraz çubuk yap bize.
Biraz da çubuğa ihtiyacım var. Şunu bir aldım. Bana bir tane normal crafting table lazımmış. Şuradan bir tane crafting table yapalım. Bu bitki kendiliğinden burada büyüsün. Çıkan çubuklarımızı da bir alalım. Artık çubuk üretme kısmımız da kolaylaştı. Hiç bitkiyle uğraşmayacağız. Şöyle wooden mallet yaptık. Şöyle koydum. Pıt. Aynen. Farklı bir crafting table'a çevirdi. Ne veriyor? Meat stuffed roll. Güzeldir. Yemek her zaman evet. Yemeklere her zaman evet. Bu ne? Holosfer. At şöyle. Grid face when supplied. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Wooden mallet. Şunu da atalım. Tamamdır. Burayı da hallettik. Şimdi Hourglass. Bunu yapmak için neye ihtiyacım var? Glass pane'e ihtiyacım. Aslında çok da büyük bir şeye ihtiyacım yok. Şuradan biraz glass pane yapalım. Sonra taş alalım. Şuradan bir hourglass'ları yapalım. Hourglass. bir, iki, üç, dört tane bundan istiyor. Ve ne istiyor? Lever. Lever için de şuradan taş alacağız. bir, iki, üç, dört tane lever yapalım. iki, üç, dört. Bu da tamamdır. Şimdi iki tane daha verdi, güzel. Ne istiyor bizden bu? When provide redstone signal the hourglass will slowly convert the surrounding cobblestone into ancient cobblestone. Çevrili olduğu cobblestone'ları ancient cobblestone'a çeviriyor diyor. Tamam. Test edelim. İşte on tane istiyor bizden. Böyle on altı tane bir alacağım. Ee, şurada yapsak mı? Yok, burası biraz dar. Şurada yapalım. Bakın burada alanımız var. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle. Çevrili olmaktan kastı nedir? Tabii ki o önemli. Şöyle koydum. Bir tane de şöyle koydum. Bunlara redstone sinyali verecekmişiz. Al sana redstone sinyali.
Bakalım. Bunları bu şekilde bir şey çevirecek mi? Surrounding cobblestone diyor. Çevreleyen. Acaba altı sayılıyor mu bunun? Neyse bırakalım bakalım. Cobblestone, cobblestone. Olmadı buna da bir internetten bakarız. Hatta yavaştan burada da bölümümüzü noktalayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.